Ha, abi e, video Skype'a da geçti.
Hayır ya, gene düştüm. Aynı yerde üç kere düştüm.
Abi işte gördüm seni.
Böyle.
Önümdesin, koşuyorsun. Şaka yapıyorum la.
Hadi be.
Beni geçmiş ibine.
Gel aynı, aynı yerde gidelim.
Yani ay hep kedi yüzünden ya. Ar ar altımdan. Şişt, Kerem ne haber? Kerem. Ha bu çocuk salak ha. Çocuğu arayın lan. Bu grubu kim kurdu?
Alo.
Ha geldin mi? Sonunda.
Evet. Abi arkadaş kırk yılın başına bir face açıyor.
Ben bir kere
Konuşamaz mıyım şimdi?
sen de sen de kırk yılın başı bir video çekiyorsun. Ve arkadaşlarınla.
Ben mi çekiyorum, emin misin?
Benle video çekiyorsun. Ben özelim abi. Ben king'im. I am king, you are pink. Abi yine düştüm. You are düştüm. Yazmayın,
Düş.
Abi siz bayağı ilerlediniz yalnız.
yazmayın bana.
Ben
Oho abi.
Ben bayağı ilerledim.
arkadaş şey yapacağım derken.
Sen buradasın. Arkamdasın benim. Hatta önümdesin.
Oha, ben senin önünde miyim?
Evet, ben benim önümdesin.
Aynı checkpoint'teyiz.
Aha bitirdim ben. Bitiriyorum galiba.
Oha, adam pro ya.
Abi ben Abi.
Videoda mısınız?
Evet videodayım.
Evet.
Bak. Evet benim önümdesin şu an. Senin yanına geldim.
Lan tam bitiriyordum, düştüm.
Bak abi. Bak bak. Canım az, öleceğim şimdi ama ha. Düşe düşe.
Abi ölünce levellerin gidiyor, haberin olsun.
üç level'ım abi.
Lan.
Ben on levelim. <laughs> Olan bana olacak.
Çok fail bir şey oldu.
Abi on level'da mı şey yapıyorsun?
Üç tane et, şey, karnım çok pis acıktı, koşamıyorum.
Ulan geçen süper gitmişti ya. Epic fail olmasa.
Yemek atın lan.
Kerem üç canım kaldı düşmekten. üç.
Oha.
üç bar.
Oğlum burada ölüyorum ben. Üç, üç tane ye-, şeyi kaldı.
Abi bir buçuk kaldı.
Ben gidiyorum.
Bir buçuk.
Abi Teoman şimdi açlıktan ölecek yalnız.
Ben de öleceğim açlıktan.
Bekleyeyim acaba? Yok beklemeyeyim ya. Beklesem şey olur.
Benim şu anda full biliyor musun?
Bana can transfer etsene.
Ya şimdi M G M quit yaptıracaklar bana. Yaptım bile.
Quit nasıl oluyor?
Çıkıyor işte. Evet.
Evet de quit nasıl yazılıyor? K U I T diye mi?
Hayır. Q. Kıvı. Kıvı. Kıvı.
Gitti bütün yap.
Oha, diğer checkpoint'e yaklaştım. Tabii şurada da ölmezsem.
Bütün yap. Bütün yaptıklarım gitti.
Abi lanet olsun.
Abi ikiniz de önümdesiniz.
Sürekli aynı yer.
Üçünüz de önümdesiniz.
Ben arkandayım.
Ben de arkan, ben de
Hayır.
Sen şeyde değil misin?
arkandayım. Ben,
Odunlara geçmedin mi? Odunlar var ya.
Evet.
Oraya geçmedin mi yılan şeklinde?
Evet geçtim.
Orası benim önüm.
ben en baştayım.
Hayır, şu anda daha
Ben en baştayım.
onun çok daha gerisindeyim.
Ha kedi git ya.
<laughs> Kedi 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 sana ters ters bakıyor mu?
Hayır. Ayağımı falan böyle ısırıyor. Aa.
Abi bizim kedi benim ayağıma ne yapıyordu biliyor musun? Tırnağımı kemiriyordu.
Seninki rahatlatıyordur, benimki pis acıtıyor. Çenemi ısırdı, kulağımı ısırdı.
Emin misin rahatlattığına? Ben ayağıma manikür yaptırıyorum ve manikürümü bozuyor.
Manikür?
<laughs>
Manikür.
Abi benim tırnağım battığı için yaptırıyorum.
Vay vay Kerem manikür yaptırıyor.
Abi D J te-, teller sen mi düştün?
Evet evet Emre.
Ben en gerideyim oğlum.
D J Tyler, D J Bülent.
Abi kim bitiriyordu?
Ben bitiriyordum da açtığım azal.
Abi yarım yarım barka öldüm.
Oha, ben hiç koşmuyorum biliyor musun?
Ha oldum, canım full.
Sadece yürüyorum.
Ben, hepimiz fail olduk oğlum, bir gidin ya.
Checkpoint'ten devam ediyor öldüğünde. Öldüğünde checkpoint'ten devam ediyor. Acaba burası ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben tekrardan bir gidebilir miyim?
Hayır abi gitme ya. O zaman şey açık kalsın. E, konuşma açık kalsın. Ara sıra cevap ver çünkü. Oynamana gerek yok sadece.
Abi kıvık kıvık diye sesler sana da geliyor mu?
Evet.
Tamam. Neyse onun hatırı da olacak artık. Söyledim videoya kıvık kıvık seslerin çıkıyor dedim. <laughs> Kıvık kıvık sesi.
Tamam.
Ha, dijitaller. Sen var ya tam önümde düştün var ya.
Ben bitiriyordum tam, açtığım şey oldu, zıplayamıyordum. Çıktım ben de.
Ay bu ne lan? Ben geri geri mi gidiyorum?
Evet. <laughs>
Abi mal gibi. Yemin ediyorum ben neden burası bu kadar kolaylaşıyor ve herkes neden tersten tersten gidiyor?
Aslında Kerem ileri gidecek. Biz ters ters gideceğiz, tamam mı? Kerem yanlış açacak, geri gidecek.
<laughs> Sonra siz ileri ileri gideceksiniz. Tekrardan şaşıracağım. Siz dönerken tekrardan şaşıracağım. Falan da filan da.
Burada burada.
Gene düştüm ya.
Hayır.
Böyle fail yok.
Koltukta bak.
Tam bitiriyordum.
Dur Kemal dur dur dur. Uf. Abi yine düştüm ya.
Finish'i gördüm.
Video var ya. Video başka biri çekseydi keşke ha.
Ben gibi mi?
Hayır sen gibi değil.
Çünkü ben iki saat boyunca mesaj yazdığım için.
Evet. Pis dayak yerim.
Yani bi bu kim lan bi falan böyle. Direkt küfürler ya- yardırırlar bana büyük bir ihtimalle.
Öyle.
Ama benim bir tane arkadaşım var, peltek peltek konuşuyor.
Böyle yapmayacağım.
Çok şirin bir konuşması var açıkçası.
Koşarak git.
Ben hiç koşmuyorum ve şu anda sadece en baştan beri yarım yarım kutu şey gitti. Açlık. Ben şu anda S odunlardayım.
Benim bir kutu gitti. Ta baştan beri bir kutu gitti benim. Abi bu ne? Bu ben bu e, niye öyle böyle oldu? Parkur gibi oldu ha. Değil mi Emre? Parkur gibi oldu benim.
Evet.
İki saat düşmeler, takılmalar, bu küfürler.
Oha Teoman seni gördüm.
Uf.
Valla blokların içinden geçiyorsun, çok tatlı oluyorsun.
Ben
Böyle siyah bir şekilde blokların içinden geçen Teoman.
Ha. İlhan'ı tanıyan var mı arkanızda?
Sen böyle e, oha birisi geldi buraya. Ne? Danzi bilmem ne. Ünlü oldum pampa.
Abi adamı reklam yapma burada. Abi tam ta geriden başlıyorum ya.
Ana.
Bak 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 bak. Abi öleceğim ben. Vallahi yeter ya.
Arkadaş.
A T M seni sana yetiştim en baştan.
Ee, kim yazdı lo? Birisi bana mesaj yazdı.
Bana yazdı oğlum.
Teoman'a yetiştim daha.
Bana yazdı bana. Bana yazdı. Ba- bana yazdı abi.
Teoman geçeceğim seni.
Nah geçersin. Tabi düşmezse.
<laughs>
Ben tam bir epic fail'im, evet düştüm.
Sağ.
Bir saniye.
Za iki verdim. Manyak herif.
Ben bir Minecraft'tan bir çıkıp geliyorum. Daha doğrusu serverdan çıkıp. Arkadaş I P vereceğim de belki o da ünlü olur.
Niye düştün? Arkadaşın I P'si.
Tövbe tövbe yarabbim.
<laughs>
Söyleyeyim mi şimdi ona?
Söyle. Ne olmuş? Gelip beni mi dövecek? Gelsin abi buyurun.
Lan düştüm.
Beklerim.
O da İzmir'de oturuyor yalnız.
Çok da ne?
Ve on altı yaşında.
Evet.
Çok sikimde.
<laughs> Vallahi tek seni de ver.
Çok da sikimde.
Abi Game Mode has been upgraded falan yazıyor. O ne lan? Game modumuzu mu değiştiriyor?
Hayır sen şeye giriyorsun ya. Çıkıyorsun ya.
Evet.
O yüzden. Bu hard hardcore. Hard oyun.
Hardcore değil.
Hard neyse artık. Hard bu oyun abi.
Up-
Bir şey kıramıyorsun.
Hardcore değil o.
Hard abi.
Hard şey bilmem ne bilmem ne modu.
Oyun.
Adı aklımda değil şu anda.
Zor oyun işte.
Game Mode iki yazıyor. Az kalsın.
Kreatif almış seni. Abi bitirdim.
Hadi canım.
Evet. Aşağıya bakın.
<laughs> Aşağı bakın ya.
Hadi ya.
Bakalım.
Bak gördünüz mü? Ha? Elmasım var. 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 Elmasım var. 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 Var.
Kaç tane?
Abi sen modus falan mı kullanıyorsun?
Ben mi?
Evet.
Hayır. İkinci oyun bitirişinde el, elmas veriyor. O yüzden.
Lan ben gene kaybettim.
Abi check, checkpoint'i kaydetmemiş gerizekalı şey.
Aa, bazar kim la? Birileri oyuna girmiş. Ben bir tane bitireceğim. Bir tane daha elmas alacağım.
Abi yalnız üçüncü bitirişinde bir şey almıyorsun, haberin olsun.
Alıyorsun abi.
Yazıyor mu üçüncü bitirişinde bir şey alacağım diye?
Ama veriyor işte. Merak etme sen.
Ben gene baştan başladım.
Aa, redstone buldum lan yerde.
Benim gene karnım acıktı, baştan başladım.
Robble'a kim? Aa, benim skin'i kullanmış. Hatırladın mı ismim Robble? Hatırladın mı Kerem?
Evet.
Bak onu kullanmış. İsimli skin. Eski ismi. Skin'i hatırlıyor musun?
Abi tek koşuşla tam şeye kadar geldim.
Skin'i hatırlıyor musun?
Yarısına kadar.
Ben, ben bitirsem mi bir daha? Yok bitirmeyeyim ya. Bitireyim ben burada. Videoyu bitireceğim ha.
Tam bitireceğim mi?
Dur şöyle hızlı bir, çok hızlı bir koşu yapayım. Düşmezsem bitirmem. Hop. Hep düştüm. Ee, bitiriyorum ha. Bu arada çok fazla almış. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
İstiyorsan kişi ben yapayım.